Çok zenginim.
Ay,
Oh, dışarıda koyunlar varmış.
chest'ime bakayım. Yemeğimi de alayım yanıma.
Uf, şuradan setimi alayım. Oh.
Ay, çok fakirim. Bana şu zengineden al bir şey almaya gidiyorum para.
Şuradan birazcık yemek alayım. Oh be, yedim.
Tık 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 tık.
Kim o?
Abi azıcık bana para verebilir misin?
Sen kimsin ya?
Ben şuradaki fakirim.
Adın ne?
Oyun gaming.
Bekle. O nasıl bir ad lan? Oyun gaming.
Aslında adım Aydeniz.
Ha, düzgün bir isim söyledin sonunda. Yemek de ister misin?
Evet.
Al. Al.
Teşekkür ederim.
Şunu da al. Bekle. Beni bekle, bir şey daha getireceğim. Şu fakire yardım edeyim de alayım. Al.
At. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi evine git sen.
Çok zenginim. Çok zenginim. Çok zengin. Akşam şurada biri soymaya mı gitsem ya?
Ne yapsam acaba? Neyse biraz çıkıp yukarı konsolumla oynayayım. Hadi de o fakiri de çağırayım, birlikte oynayalım. En azından benimle aynı yaşta.
La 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 la. La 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 la.
Domuzu öldüreyim.
La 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 la.
Fakir.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Gel, benim evimde konsol var, oynayalım mı?
Tamam.
Gel. Gel.
Neresi?
Bekle, kapıyı kapatayım. Bir dakika, şunu da chest'ime koyayım. Ne yapıyorsun?
Bir şey baktım abi. Almadım bir şey.
Tamam. Gel.
Geldi.
Şey senin
Aa, ayağım kırıldı. Aa.
Gel gel. O kadar acıttı mı be?
Evet.
Senin annen baban nerede?
Öldüler abi.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Benim annem babam da yaz tatilinde.
Hadi oynayalım.
Neyse. Bak şimdi. Şu üçüncü tuşla sağ sol yapacağız.
Evet.
Bak şu ilk iki tuş var ya, ben ona basacağım, vuracağım.
Evet.
Sen de şu son iki tuşla sağ sol yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1.
1, 2, 1.
Hadi.
Ay pardon abi.
Tamam, bir şey olmaz. Ah, kafam döndü. Hadi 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 hadi, yenebiliriz. Oley be, yendik.
Yendik.
Oh. Gel biraz yemek yiyelim istersen.
Evet.
Gel. Chest'ten kendine 2-3 tane yemek al. Ama çiğ alma. Çiğ zehirler bize.
Golden Apple aldım.
Tamam, güzel. Neyse gel şimdi biraz dışarıya çıkıp domuz avlayalım. Senin kılıcın var mı?
Yok abi.
Nasıl olması gerekiyor?
Var ya, bakayım bir chest'ime.
Bir bak. Ay senin evin biraz kötüymüş ya.
Abi bana stick verebilir misin?
Neden?
Diamond kılıç yapacağım da 2 diamond'ım var.
Ha, chest'inde. Neyse gel. Sana vereyim. Benim bir sürü diamond'ım var da ben diamond set falan yapmıyorum. Dur ben de bari kendime biraz diamond set yapayım.
Abi bana stick verebilir misin?
Bir dakika.
2 tane aldım hadi.
Al, hayır hayır.
Aldım, ben yapıyorum.
Onu bırak.
Yaptım abi. Koyabilirsin.
Şunu da alar mı? Şunu da al. Şunu da al istersen.
Abi yok yok. Çok teşekkür ederim.
Bunu da al. Bir şey değil. Neyse gel.
Artık çok zenginim. Senin sayende.
Önemli değil. Gel biraz hayvan avlayalım mı?
Ben şunları chest'ime koyup geleyim.
Tamam, bekliyorum seni.
Yağmur yağıyor, lanet olsun.
Gel gel benim evime gidelim.
Geliyorum.
Senin evin şimdi cam ya, üşürüz belki. Benimki tahta sıcak tutar. Gel gel.
Geliyorum abi şunları.
Ay bayağı soğukmuş. Bayağı soğukmuş ya.
Geliyorum. Hasta olacağım.
Neyse gel koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş üşüme daha çok.
Oh geldim be.
Sen sobanın yanına git. Ha, gel bak burada sobalar var, gel.
Oh be. Abi bana kask.
Oh, bu meşaleleri bu yüzden koymuştum.
Abi bana kask verir misin? Kafam üşüyor da.
Al. Al. İstersen bu gece benim evimde uyuyabilirsin.
Yok, ben evimde kalayım.
Yok yok benim evimde uyu ya.
Senin verdiğin eşyalar beni sıcak tutuyor zaten.
Tamam. Neyse gel biraz daha oyun oynayalım mı?
Evet.
Ya da gel kitap mı okuyalım, oyun mu oynayalım?
Oyun oynayalım.
Tamam gel. Sonra da kitap okuruz yatmadan önce.
Evet.
Bu gece sen benim evimde kal en iyisi.
Tamam. Hadi abi.
Yatmadan önce de kitap okuruz ha.
Hadi başlayalım. Dur beni.
Hadi hadi hadi. Hadi şu büyük boss'u yenmemiz gerekiyor. Hadi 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 hadi. Sol yap, sol yap, sol yap. Vuruyorum. Sağ da yap. Sol sağ yap.
Hadi. Çok az canı kaldı. Hadi yenebiliriz. Oh be, sonunda yendik. Çak.
Kim?
Sen de çak. Tamam. Gel.
Hadi gel.
Aşağı inelim. Ah pardon. Yanlış yerden. Nereden iniliyordu her?
Buradan da.
Gel inelim. Şimdi gel şimdi kitap okuyalım. Bekle, şunlardan birini al.
Ben saftirik okuyacağım.
Yani
Saftirik var mı?
var bak. Şunun altındaki şu vurduğum.
Bu mu?
Hah, bak onlar Saftirik'in serileri.
Oh, saftirik.
Ben de 70 günde devri alemi okuyor. Ay 50 günde ya da pardon.
80 günde devre.
Balonla 5 haftayı okuyacağım ben. Neyse.
Tamam. Abi benimki bitti. Çok güzel bir kitapmış.
Dakika. Benim daha az kaldı. Sen istersen git kendine takıl. Ben biraz daha okuyacağım kitap.
Yok abi ben bir tane diğer serisini okumaya başladım.
Peki sen bilirsin. Kitap okumak insanın beynini geliştiriyor.
Evet abi.
Neyse bitti benim kitabım.
Benimki bitti aynen.
Sandığa koy. Sonra belki yine okuruz. Bitirdiğimiz zaman he.
Abi şimdi hayvan avlayalım değil mi?
Yok, uyuyalım mı?
Yok ya, akşam olmadı.
Ha, akşam olmamış pardon.
Gel.
Aa bir dakika, bug'da kaldım. Heh, geliyorum.
Gel. Aa koyun.
Sen o koyunu avla, ben de şuradaki domuzu avlayayım. Ama biraz uzakta.
Tek attı abi.
Tamam.
Neredesin?
Ben buradayım. Biraz uzağa gittim.
Abi koyun var minik.
Gel.
Aa domuz.
Yok yok, onu öldürme. Ona yazık ya.
Domuz yemiş. Abi evin de güzelmiş bu arada.
Küçük. Teşekkürler. İşte dedim ya, babamların evi ama bana kaldı. Onlar yaz tatiline gittiği için. Neyse. Ben şu şeyi de koyayım. Yakında gitsin değil mi? Ay tövbe tövbe. Ne yapıyorsun? Ay, ha bu arada benim adım Arda. Haberin olsun.
Memnun oldum.
Aydeniz.
Efendim?
Ben de ne yapayım ya? Bir türlü akşam olmuyor.
Evet. Parti mi versek akşam?
Hiç kimse yok ki bu şehirde.
Evet.
Keşke birileri olsa değil mi ya?
Evet.
Belki sonradan gelir. Neyse gel Aydeniz.
Benim evime mi gidelim?
Olur. Senin evinde neler var?
Benim evim böyle.
Ha, bir şey yokmuş.
Kesinlikle bir şey yok. Çıkmıyor.
Golden Apple'larımı yiyeceğim.
Güzelmiş yani, chest'inde güzel şeyler var.
Yiyecek misin abi?
Yok yok, benim evimde bir sürü var. 50 tane, 59 tane falan. Bayağı var ya. Benim o şeyde sıkıntım yok.
Benimle kardeş olur musun?
Olur.
Hadi gel sarılalım. Neredesin?
Neyse gel.
Hadi. Hadi gidelim.
Belki yakında birileri buraya taşınır.
Aynen. Aa koyun. Yok ben tavuğu öldüm.
Ben koyunu öldüreceğim.
Tut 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 tut. Rickshaw. Abi bu ismini biliyor musun?
Hayır.
Çok güzel bir oyun.
Ha. Nerede oynamıştın?
Bir kere buralarda internet kafe vardı. Orada oynamıştım.
Eskiden herhalde.
Evet.
Çünkü ben hiç görmedim de burada internet kafe.
Burada vardı eskiden internet kafe. Ve deprem oldu, yıkıldı her yer.
Keşke. Ha. Sen kaç yaşındasın?
13 yaşındayım.
Ben 9 da. Ne demek ki o yüzden bilmiyorum.
Yani ya şaka yaptım. Ben normalde 13 yaşında değilim. Ben normalde 8 yaşındayım.
Oha, demek ki sen bayağı büyüksün. Baksana benden uzunsun. 8 yaşında olmana rağmen. Gel uyuyalım.
Hadi abi.
Sen kapıyı kapa. Neyse gel hadi uyuyalım.
Hadi.
Ay pardon.
Sabah oldu. Ne çabuk da sabah oldu abi ya.
Evet ya. Gel. Sen chest'ten yemek al. Bende zaten yemek vardı.
Ben Golden Apple'ıyım. Bitti.
Neyse ben de bir tane golden apple yiyeyim.
Ben bir tane daha yiyeceğim. Dolmadı.
İstersen yemek yiyebilirsin.
Yok abi yeter bana. Ben Golden Apple yesem bana yeter. Çok güzel bir elma. Hadi oyun oynayalım.
Arkadaşlar güzel bir video oldu.
Evet.
Bu videonun ikinci bölümü gelecek.
Gelecek.
İkinci bölümde adam onlar.
Vurma lan.
İkinci bölümde güzel şeyler olacak arkadaşlar.
Hadi PvP.
Siz merak etmeyin. İkinci bölüm yani çok tüyo vermeyeyim de ikinci bölümde bu şehirde bir şeyler daha olacak. Yani sadece benle Aydeniz olmayacağız artık.
Aynen. Başka.
Arkadaşlar gelin biraz Aydeniz'e vurayım ben. Aydeniz de bana vursun. Aydeniz rekt diyorum yalnız ha. Öleceksin mi? Bir dakika, öleceksin mi? Söyle.
Yok.
Kaç kalbin var?
Bir sürü var.
Oha dur lan, öleceğim öleceğim. Gel gel. Gel neyse videoyu bitirelim.
Aynen. Ya arkadaşlar ya.
Safas tas tas tas. Hayır.
<laughs>
Kaç kalp?
Benim 18,5 kaldı.
Oha arkadaşlar Aydeniz'de
Yuh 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 Öleceğim öleceğim.
Kaç kalp? Ha tamam vurmuyorum.
Öleceğim.
Kardeşim bir tane golden apple al ya.
Golden Apple'ım tane.
Ben neyse. Aydeniz.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Aydeniz istersen sen de yap. Şşt.
Yanıma gel.
Şöyle yap. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Aydeniz yani merak etmeyin, bu seri devam edecek.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir dakika şöyle geri düzelteyim. Dur lan. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Ah dur. Mallık yapma. Hadi bay bay.